MoonStar'dan merhabalar. Ben İrfan Galip Dumlu. Tokyolu Ümit Özdağ'ın hikayesini anlatacağım bugün size. Erdoğan'ın güdümünde mi yoksa karşısında mı? Darbeci babası neler yaptı? Erdoğan sonrası için planları neler? Siyasete mikserlik için mi girdi? Hepsini konuşacağız. Hadi başlayalım. Ümit Özdağ bin dokuz yüz altmış birde Japonya'nın başkenti Tokyo'da doğdu. M H P'de, İYİ Parti'de siyaset yaptı. Oralarda umduğunu bulamayınca Zafer Partisi'ni kurdu. Kendisi siyasetten beklentileri olan bir politikacı. Avrasya Stratejik Araştırmalar Merkezi ile yirmi birinci Yüzyıl Türkiye Enstitüsü'nün kuruluşlarında görev aldı. Dağıstan'daki Kumuklara uzanıyor Özdağ'ın kökleri. Annesi M H P'nin ilk kadın kolları başkanı Gönül Özdağ. Babası yirmi yedi Mayıs darbesinde görevli Kurmay Yüzbaşı Muzaffer Özdağ. Baba Özdağ Milli Birlik Komitesi üyesi, yani darbeci. Alparslan Türkeş'le birlikte hareket ediyordu o komitede. Zaten Ümit Özdağ da babası sürgüne gönderildiği sırada Japonya'da doğdu. Sürgün askeri müşa-, müşavirin oğlu anlayacağınız. Burada bir yüzbaşı Özdağ parantezi açalım isterseniz. bin dokuz yüz altmışta askeri darbe yapıp Menderes ve arkadaşlarını asan Milli Birlik Komitesi'nin üyelerinden. altmış birde komiteden uzaklaştırıldı, sürgüne gönderildi. Aslen Kumuk Kıpçak kökenli bir ailenin çocuğu. bin dokuz yüz otuz üçte Kayseri'nin Pınarbaşı ilçesinde doğdu. Sürgün sonrası Alparslan Türkeş'in kurduğu Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi'ne katıldı. Afyon milletvekilliği yaptı. iki bin ikide de Ankara'da öldü. Türkiye'ye karşı Örtülü İstila ve Psikolojik Savaş isimli bir kitap yazdı Muzaffer Özdağ. Oğlunun sessiz istila teorisinin temellerini oluşturuyor bu kitap. Baba Özdağ, komünizm, bölücülük ve Alevi-Sünni geriliminin dış güçlerin Türkiye'ye dönük örtülü istilasında kullandığı meseleler olduğuna inanıyor. Türkiye Cumhuriyeti hükümetlerinin bu konulardaki sorumluluklarını tamamen perdeliyor. Darbeci bir babanın ırkçı evladına bırakacağı kirli bir mirastı bu. Ümit Özdağ konjonktürün gereğini yaptı, sorunu güncelledi ve modern propaganda malzemeleriyle yeni bir istila tablosu çizdi. Ümit Özdağ Tokyo'da doğdu demiştik. Üniversiteyi de Almanya'da Münih'te okudu. Münih Almanya'da ırkçılığın bugün bile en şiddetli yaşandığı kentlerin başında. Ümit Özdağ Asya ve Avrupa deneyimlerinin ardından Amerika'yı da tecrübe etti. A B D'nin Baltimore şehrinde küreselleşme ve Avrasya üzerine araştırmalar yaptı üniversitede. Münih sonrası Türkiye'ye döndü Özdağ. Milliyetçilik faaliyetlerini akademik seviyede sürdürme kararı almıştı. bin dokuz yüz seksen altıda Gazi Üniversitesi'nde araştırma görevlisi olarak çalışmaya başladı. Siyasetin altından girdi, üstünden çıktı. Atatürk ve İnönü ve Menderes dönemlerini, ordu siyaset ilişkilerini irdeledi. yirmi yedi Mayıs Askeri Hareketi başlıklı teziyle doçent oldu.
Darbe değil, bakınız, hareket sonuçta babasının hareketi. Terör, Avrasya, Ermeni meselesi, Doğu ve Güneydoğu hep onun ilgi alanı oldu. doksanlarda da Türkiye'nin doğusundan göç edenlere odaklanmıştı. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Avrasya Stratejik Araştırmalar Merkezi ASAM'ı, bir yıl sonra da Ermeni Araştırmaları Enstitüsü'nü kurdu. on yılını Milliyetçi Hareket Partisi'ne verdi Ümit Özdağ. iki bin altıda Devlet Bahçeli'nin karşısına çıktı genel başkanlık için. Kongreye iki gün kala partiden ihraç edildi. iki bin on yılında mahkeme kararıyla döndü partisine. iki bin on beşte iki kez yapılan genel seçimlerde Gaziantep milletvekili seçildi. M H P Genel Başkan Yardımcısı oldu. dokuz yıl önceki gibi yine Bahçeli'ye baş kaldırdı bu dönemde. Kongre talep etti. O dönemde Sinan Oğan, Koray Aydın, Ümit Özdağ, Meral Akşener ortalığı kasıp kavuruyordu. M H P'yi yeniden inşa edeceklerdi. Tüzük kongresi yapıldı. M H P'de taşlar yerinden oynayacaktı ki mahkeme kararıyla kongre iptal edildi. Muhalifler kovuldu. Ardından Özdağ'ın da içinde yer aldığı İyi Parti kuruldu. iki bin on sekiz belediye seçimlerinde kurucusu olduğu İyi Parti'nin C H P ile ittifak yapacağından haberi bile olmamıştı. Bu krizi aşabildi. Ancak iki yıl sonra parti yönetimiyle fikir ayrılıkları sonucu ihraç edildi. Mahkeme kararıyla geri döndü. Sonra da kendisi istifasını verdi. Yeni adresi Zafer Partisi'ydi. Hareketin adı ise Ay Yıldız'dı. Türk milliyetçiliğini coşturacak adımlar atıyor. Yıllar önce o buradan gelmiştir, şu buradan gelmiştir, bunlar bizim düşmanımızdır şeklindeki yaklaşımlara son verin diyordu Ümit Özdağ canlı yayınlarda. Ancak devir değişti. E tabi Ümit de değişti. Kenarda köşede sıkıştırdığı mültecileri paylıyordu artık Ümit Özdağ. Mülteci karşıtı açıklama yaptıkça Zafer Partisi'nin anketlerde oyları artıyordu. Oylar arttıkça da Özdağ sözlerindeki nefretin dozunu yükseltiyordu. İktidara gelmeleri halinde Türkiye'de bulunan sığınmacıları zorla göndereceklerini vurguluyordu mesela. İnsanların açlıkla, işsizlikle imtihan olduğu memlekette Ümit Özdağ'ın mülteci düşmanlığı çığ gibi büyüyor. Herkes Türkiye'nin istila edildiğini konuşuyor. Bunu destekleyen üç tane sessiz istila filmi çekildi bile. Özdağ filmi kendisinin finanse ettiğini söyledi. Filme göre Türkiye'de Türkler azınlık durumuna düşecek. E, e tabii Erdoğan yönetimi de böylesi taraftar toplayan bir propagandaya sessiz kalamazdı. Kötü mülteci politikalarını eleştirmek yerine yabancı düşmanlığı pompalayan filmin yapımcısı saray polislerince gözaltına alındı. Millet de tabii merak etti bu istilayı. E, filmin daha geniş kitlelere ulaşmasını sağladı bu gözaltı. E, burada önemli bir ayrıntıyı da paylaşalım hemen. Metropol Araştırma'nın Ağustos anketine göre Zafer Partisi oyunu yüzde iki nokta ikiye çıkardı. En büyük geçiş C H P'li seçmenden, onu İyi Parti ve A K P izliyor.
EDAR'ın e, Eylül anketine göre ise Zafer Partisi'nin oy oranı yüzde üç nokta altıya ulaşmış durumda. Önemli bir rakam bu. Gelecek Partisi'ni, Deva Partisi'ni geride bırakıyor. Saadet Partisi'ni geride bırakıyor. Onları geçiyor. Onlardan daha fazla oy alıyor. H D P'lilere ayrı bir öfkesi var Özdağ'ın. Özellikle Ömer Faruk Gergerlioğlu'na. Öyle ki YouTube'da Babala T V'ye konuk oldu bir süre önce Özdağ. Oğuzhan Uğur'un sunduğu programda soruları cevaplıyordu. Programa gerilimi severim diye başladı. Öyle de yaptı. Sosyal medyanın tanınan ismi Salih Gergerlioğlu bir soru yöneltmek istedi kendisine. Özdağ bir cevher bulduğunu düşünerek sen Gergerlioğlu'nun oğlu musun? Hayır, millet babanın benden sorumlu H D P milletvekili olduğunu bilsin falan dedi. Bunu duyan Salih Gergerlioğlu da durur mu? O zaman ben de sizin babanızın yirmi yedi Mayıs darbesine neden katıldığını sorarım deyince Özdağ'ın karizması biraz çizildi. Ümit Özdağ'ın Kürtlerden zaten haz etmediğini bilmeyen yok. Kürt sanatçıları zaten sevmez. Son olarak usta sinemacı Yılmaz Güney hakkında sarf ettiği sözler mahkemelik oldu. Özdağ katıldığı bir YouTube yayınında Yılmaz Güney hakkında tam bir lümpen serseri ifadesini kullanmıştı. Güney ailesi hemen harekete geçti. Hiç tartışmaya girmeden Özdağ'ı mahkemeye verdi. Suç duyurusunda toplumun önemli bir kesiminin sevgi ve saygısını kazanmış Yılmaz Güney'i küçük düşürme amacıyla Özdağ'ın hareket ettiği vurgulandı. Hakaretler ettiği vurgulandı. Özdağ'ın halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçunu işlediğinin altı çizildi elbette bu suç duyurusunda. Tabii Özdağ'ın bu zamana kadar yaptıkları ve görüşleri göz önünde bulundurulmuş olacak ki cezalandırılarak ıslah edilmesinin de toplumsal anlamda büyük önem arz ettiğine dikkat çekmiş Güney ailesinin avukatları. Özdağ'ın en fazla dikkatleri üzerine çektiği açıklaması ise Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'la ilgili oldu. iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı seçimi için adayının Mansur Yavaş olduğunu açıkladı. Millet İttifakı'nın Yavaş'ı aday göstermesi gerektiğini söyledi. Yavaş'ın olaydan haberi yoktu. Erdoğan'ın en çekindiği isim Yavaş'tı biliyorsunuz. Bu ismin böyle zikredilmesi Altılı Masa'da da şaşkınlık yarattı. Özdağ'ın açıklamasının e, Altılı Masa'nın adayını sabırsızlıkla bekleyen saraya yaradığı yorumları yapıldı. Tartışma günlerce Türkiye'yi meşgul etti. Kimileri de Özdağ'ın bu çıkışının Ekrem İmamoğlu'nun önünü kapattığını vurgulayacaktı. Aydınlık grubunun önemli yazarlarından Mehmet Yuva, Ümit Özdağ'la ilgili çok hoş sözler söylemiyor. Geçenlerde ulusalcı yazar Nihat Genç'in Özdağ'ı övmesine tepki gösterdi Yuva. Bir melaike olarak pazarladığınız ağabeyiniz Ümit Özdağ gerçekte büyük bir fitneci ama küçük bir muhbirdir gibi ağır ifadeler kullandı. Nihat Genç yıllar önce beka sorunu varsa, ülkeye saldırı varsa milliyetçi partiler kazanır demişti. İşte Özdağ'ın bunu oynadığını aktarıyor Mehmet Yuva. Suriyeli göçmenler üzerinden Türkiye'nin bir beka sorunu yaşadığını propaganda ederek milliyetçilere yatırım yaptığını savunuyor. Daha da ötesine geçerek Bunun bir siyasi proje olduğunu, Özdağ'ın seçim sonuçlarına etki etmek istediğini belirtiyor. Son dönemde Süleyman Soylu'yla da ciddi bir mücadele içinde Özdağ. Ümit Özdağ mülteci düşmanlığında gaza basınca İçişleri Bakanlığı suç duyurusunda bulundu. Bir de üstüne Bakan Süleyman Soylu T G R T Haber'e çıkıp Özdağ istihbarat elemanı, Soros çocuğu, hayvandan aşağı deyince ortalık Teksas'a döndü. Özdağ Soylu'yu düelloya çağırdı. Bakanlığın kapısına dayandı. Karşılıklı küfürleşmeler, hakaretler e, yapıldı telefonlarda. E, milliyetçi duyguları e, istismar peşindeki siyasi figürlerin e, kalibresini de göz önüne koyuyor, e, seriyor tabii ki bu e, manzara. Şimdi iki güncel konudan söz edeceğim. Birincisi başörtüsü, ikincisi adalar mevzusu. E, bunların Ümit Özdağ ile ilişkisini anlatacağım şimdi. Türkiye'de başörtüsü yasağını kaldıran Danıştay Hakimi Kasım Davas'ın Sincan cezaevinde olduğu ortaya çıktı biliyorsunuz. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da başörtüsü serbestliğiyle ilgili yasal düzenleme teklifi yaptı. Bu konuda A K P'nin bu zamana kadar hiçbir yasal düzenleme yapmadığını da cümle alem görmüş oldu. Erdoğan Türkiye'nin böyle bir sorunu yok dedi ama anayasal düzenleme yapalım da diyor. Erdoğan gibi Türkiye'nin başörtüsü sorunu olmadığını söyleyen bir diğer isim de Ümit Özdağ. İkili aynı fikirde. Başörtülü kadınlar bebekleriyle hapse tıkılırken sesi çıkmayan Ümit Özdağ konu bir insan hakkı, bir özgürlük mevzusu olunca ana muhalefete kafa tutuyor. Erdoğan'a gollük pas verdin diyor. Erdoğan da Kılıçdaroğlu'na bana pas verdi, golü atmam lazım diyordu. Özdağ ve Erdoğan bu konuda da aynı fikirdeler. Ha bir de Meral Akşener, e, o da başörtüsü kapanmış bir yara e, diyor. E, bunca şey olurken hayır, başörtüsü meselesi kapanmış bir yara değil, kapanması gereken bir yara. Bunun aksini iddia etmek statükonun devamına destek olmaktan başka bir şey değil ne yazık ki. Gelelim ikinci mevzuya. Ümit Özdağ'ın Erdoğan'ı eleştirdiği nadir konulardan biri adalar konusu. Yunanistan'ın işgal ettiği ve sarayın ses çıkarmadığı yirmi ada, iki de kayalık olduğunu belirtiyor Özdağ. yirmi yılda yirmi ada akıl alır gibi değil. iki bin iki yılından beri devam eden A K P hükümetlerinin sorumluluğuna dikkat çekiyor. Başbakan, Cumhurbaşkanı, Dışişleri Bakanı kim varsa yargılanmalı diyor. Özellikle de Tayyip Erdoğan ve Abdullah Gül isimlerinin altını çiziyor yargılanma konusunda. Özdağ bu işin peşini bırakmayacağını söylüyor, dava açacaklarını söylüyor. Şu ana kadar davayı açmadı. Bu güncel tartışmalara baktıktan sonra Ümit Özdağ'ın yükselişine dönelim.
Profesör Doktor Ümit Özdağ İYİ Parti'den istifa edip yeni parti hazırlığına girişirken milliyetçi damara oynamaya karar vermişti. Ama bu kadar çok konuşulacağını tahmin etti mi bilmiyorum. Zafer Partisi Genel Başkanı sokağın hoşuna gidecek kelimeleri seçmekte maharetli. Böylesine popüler bir milliyetçiliğin medyada da müşterisi elbette oluyor. Ulusal kanallarda kendisine çok geniş yer bulabiliyor. Mülteci karşıtı, ırkçı ve otoriter bir siyasetçi. Göçmen sorunuyla boğuşan dünyada her zaman ilgi çekiyor. Dünyanın her yerinde bu böyle. Türkiye gibi ülkelerde ise iktidara alternatif olabilecekleri bile konuşuluyor. Peki durum gerçekten öyle mi? Ümit Özdağ mücadelesini tek başına sürdürüyor. Bugün tek adam konumundaki Tayyip Erdoğan bile ciddi bir ekip, ekiple çalıştı, çalışıyor. Siyaset taşlarını tek tek döşedi, uzun vadeli düşündü. Ancak Özdağ'ın bırakın bir ekibi, partide ikinci bir adamı bile yok. Popülist, sadece mülteci karşıtı bir söylemle geleceği yer sınırlı. Ha bu dönemde Erdoğan'a hizmet edebilir mi? E, halkın sorduğu soru bu. Evet, belirli ölçüde oy çalabilir muhalefetten ama Özdağ daha çok memnuniyetsizlerden oy alacağı benziyor. M H P'den de biraz oy alır, oradan almaz diye bir şey yok. Meral Akşener'le biliyorsunuz beraber yol yürüdü Ümit Özdağ. Ancak oradan ayrılmak zorunda kaldı İYİ Parti'den. Doku uyuşmazlığı yaşadılar. Özdağ İYİ Parti'yi terk ederken son günlerde her şüpheli karakterin yaptığı gibi FETÖ sakızını ağzına doladı. Akademisyenliği döneminde toplumun her kesimiyle irtibatı olan bir isim Özdağ. Düşünce, kurul- düşünce kuruluşlarıyla içli dışlı, okey masalarında, öğle yemeklerinde devleti bol bol kurtarmışlığı da var. Kimseye düşmanlığı yokmuş gibi görünüyordu ancak öyle olmadığını son dönemde herkese gösterdi. Siyaset tabii biraz da imkansıza inanma sanatı. Ümit Özdağ'ın da iktidar olmak gibi bir hayali var elbette. Necmettin Erbakan başbakan olmadan önce, yıllar önce iktidara geleceklerini söylediğinde kimse ciddiye almamıştı ama iktidara geldi. Bütün e, siyasi partilerin ülkeyi yönetme hedefi olduğu gibi Özdağ'ın da var. Özdağ gerçeklerden kopuk bir siyasetçi değil. Erdoğan sonrası dönemin belirsiz olduğunu farkında. Ancak Erdoğan politikalarının etkileri öyle kolay kolay geçmeyecek. Bu dönem için Özdağ saldırgan mülteci politikasıyla siyasette bir yer edinebileceğini düşünüyor. Sarayın yanlış ve kontrolsüz mülteci politikasına Özdağ da yangına odun taşıyarak destek veriyor. Her iki cephenin uygulamaları toplumda kutuplaşmaya ve nefrete çanak tutuyor. Ümit Özdağ'ı bilenler Onun siyasete sadece mikserlik için girmediğini belirtiyor. İktidar olabileceğine inanıyor ancak bunu başarması zor diyorlar. Çünkü durduğu zemin milliyetçi sağ, yani sağın sağında. Orada şimdi M H P var. Öyle veya böyle Meral Akşener var. Bu gruplar ciddi bir şekilde zayıflamadan Ümit Özdağ orada lider olamaz. Öte yandan şimdi yeni bir figür daha var. O da Süleyman Soylu. M H P'nin içinde Bahçeli'nin halefi olabilir mi Ümit Özdağ? Bu soru sorulabilir. Bunca yaşanandan sonra M H P onu içine alır mı almaz mı bilinmez. Ümit Özdağ bugün Türkiye'deki en güçlü mülteci karşıtı cephenin sözcüsü. Türkiye'deki sığınmacıların, mültecilerin kendi ülkelerinde olmalarını istiyor. Özdağ ülkesinden sekiz bin beş yüz kilometre uzakta Tokyo'da doğdu, sürgünde. Almanya'da okudu, Amerika'da çalıştı, ailesi Rusya'nın Kafkasya'daki zulmünden kaçarak Türkiye'ye sığındı. Tüm bunlara baktığımızda Özdağ'ın yabancı düşmanlığı anlaşılır gibi değil. İzlediğiniz için teşekkürler, hoşça kalın.